Arkadaşlar merhabalar. Bu ise çevre güvenliği için müthiş bir cihaz. Yerin altındaki, duvarın arkasındaki, ağacın arkasındaki bir insanı tespit etmeye yarıyor. Bu sistem mikro radar olarak çalışıyor. Işık çıkarıyor ve ses çıkarıyor. Bir insan algıladığı zaman. Gayet performansı konusunda bir yıl boyunca denemeler yapıldı. Gayet güzel performans veriyor. Burada bir anahtarı var. Açıyorsunuz. Yüksek de bir ses çıkarıyor. Işık da çıkarıyor. Böylece karanlıkta, örnek veriyorum, bir tepeye çıktınız. Bir bağınız var. Bağı bekliyorsunuz. Etrafınıza bunlardan 4-5 tane koyduğunuz zaman o zifiri karanlıkta herhangi bir insan yaklaştığı zaman yaklaştığı yönü çok rahat görebiliyorsunuz. Bunun da özelliği bu. Hani uç birim dedim ya, uç birimlerden bir tanesi de bu. Mesela ben bunun içerisine 5 watt bir verici versem bu insanı algıladığı zaman 100 kilometreye kadar sinyali basar gönderir alıcıya. Kutusu, tasarımı, elektronik yazılım hepsi bana ait. Bu geliştirmiş olduğum sistemleri tanıtmaya devam ediyorum.